Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Kısa süreli hafıza geliştirme teknikleri 6. egzersizimiz eşleştirme oyundur. Hemen egzersizimize girdik. Seviyemiz ve süremiz var burada. Seviye 4, süre 10 olsun. Bakınız burada ekranda çıkan resimleri birbirleriyle doğru bir şekilde eşleştirmemiz gerekiyor. 4 çarpı 4, 16 tane resim var burada. 16 kare var ve 8 resim var. Her resimden 2 tane. Burada hızlı bir şekilde hafızamızı almaya çalışıyoruz. Süre tamamlandıktan sonra arkadaşlar burada hangi resmin hangi resimde olduğunu karelerden bulmaya çalışıyoruz. Biraz diğer egzersizlere göre biraz daha zor bir çalışmadır. Bu anlamda dikkatinizi vermeniz önemlidir. Dikkat odaklanmamızı geliştiren güzel bir çalışmadır. Her gün 5 dakika 6 dakika bu egzersizi yaparsak çok faydasını görürüz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.